Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bağıl hareket konusuna giriş yapmıştık. Birinci videomuzu çekmiştik. Şimdi ikinci videomuzda dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir notla devam edeceğiz. Bakın burada bir araç içerisinde hareket eden insanlarımız var. Bir de dışarıda koşan Erol isimli bir çocuğumuz var. Bize burada karşımıza çıkabilecek e, soru tarzları üzerinden e, çözümlerini bulmaya çalışacağız. Birincisi, Deniz'in arabaya göre hızlı demiş. Bakın deniz burada içeride, burada arkadaşlar. Araç hareket ediyor. Deniz aracın içerisinde hareket ediyor. Bundan dolayı arkadaşlar Deniz'in arabaya göre hızı dediği zaman biz Deniz'in araba içerisindeki kendi hızını buraya yazıyoruz. Yani nedir? Sola doğru iki V yazabiliriz. Çünkü neden? Bakın araç bu tarafa doğru on V hızıyla gitmiş oluyor. Deniz ise arkadaşlar araç on V ile Deniz'in kendisi iki V ile gittiği için Deniz'in de arkadaşlar dışarıdan baktığımız zaman ne yapıyor? sekiz V ile gitmiş gibi oluyor. Burada Deniz'in arabaya göre hızı derse ne yapıyoruz? Deniz aynen kalıyor. Arabayı ters çeviriyorsunuz. Deniz aynen kaldı. Arabayı ters çeviriyoruz on diye. Sonuç ne kaldı? Sola doğru iki V kaldı. Bundan dolayı Deniz'in arabaya göre hızı derse ve Deniz arabanın içerisinde ise o zaman ne yapıyoruz? Kendi hızını kullanıyoruz. Devamında Deniz'in yere göre hızı demiş. Bunu az önce söyledik. Bakın aracımız ne yapıyor? on V hızıyla bu tarafa doğru gidiyor. Deniz ne yapıyor? iki V hızıyla sola doğru gidiyor. O zaman net olarak araç denizi ne yapacaktır? sekiz V hızıyla sağa doğru götürecektir. Ondan dolayı dışarıda durarak e, denize bakan biri denizi sekiz V hızıyla sağa doğru gidiyormuş gibi görecek arkadaşlar. Burada da cevabımız denizin yere göre hızı sekiz V olur sağa doğru. Mustafa'nın arabaya göre hızı, bakın arabanın içindeki insanların hızını sorduğu zaman ve arabaya göre derse ne yapıyorduk? Kendi hızını alıyorduk. Bu da ne yapıyor? üç V yapıyor. Mustafa'nın yere göre hızı derse burada bir tane gözlemci var ve bu sanki duruyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Buradan da aracın hızı bu sağa doğru on V, Mustafa da sağa doğru üç V ile gidiyor. O zaman dışarıdan durarak bakan biri, yani bu da yere göre hız demektir. Nedir? Sağa doğru on üç V olacaktır. Erol'un arabaya göre hızı demiş bize. Şimdi şurayı çizelim. Erol'un hızı sağa doğru beş V. Arabaya göre demiş arkadaşlar. Bu gözlemci araba olduğu için arabayı ters çeviriyorum bakın. Ne yaptı? Eksi on V yaptı. Ya da şöyle on V diyelim. Sola doğru on V oldu. O zaman net olarak elimizde ne kaldı arkadaşlar? Sola doğru beş V kaldı. Yani Erol'un arabaya göre hızı ne oldu? Sola doğru beş V oldu. Erol'un Mustafa'ya göre hızı. Şimdi Erol burada bakın beş V hızıyla koşuyor arkadaşlar.
Mustafa'ya göre demiş. Mustafa neydi? üç V kendi hızıydı. O araç da on V hızıyla gidiyordu. Toplam nedir? Sağa doğru Mustafa'nın yere göre hızı neydi? on üç V idi. Mustafa'ya göre diyor. Bu ne demek? Mustafa gözlemci demek. Yani bunu Mustafa'nın Mustafa'nın hızını ters çevirmemiz gerekiyor. Ters çevirdiğimiz zaman bakın on üç V'yi buraya yazdığımız zaman o zaman net olarak elimizde ne kalacak? Sola doğru sekiz V kalacak. Erol'un denize göre hızı demiş. Şimdi bakalım. Deniz nerede? Deniz burada değil mi? Deniz'in yere göre hızı neydi? Araç onla sağa doğru gidiyordu. Deniz iki V sola doğru gidiyordu. Deniz'in yere göre hızı sekiz V yapıyordu. Sağa doğru sekiz V idi. Şimdi burada Erol'un denize göre diyor ya. Göre deniz, yani göre kimde? Denizde. Deniz gözlemci. Deniz'in yere göre hızını ters çevirmemiz gerekiyor. Erol'un hızını yazdım. beş V. Ne dedik biz denizin yere göre hızı için? Sağa doğru sekiz V dedik değil mi? O zaman ters çeviriyorum. Sola doğru sekiz V oldu. Bileşkesi ne oldu arkadaşlar burada? Sola doğru üç V çıktı. Sonuncusuna bakacak olursak Deniz'in Erol'a göre hızı demiş. Şimdi burada Deniz'in öncelikle yere göre hızını sekiz V bulmuştuk değil mi? Bakın sekiz V'yi buraya yazdım. Erol'a göre diyorsa gözlemci Erol'dur. Erol'u ters çevirmemiz lazım. Çevirdik. Burası da ne oldu? beş V şeklinde oldu. Bu ikisinin bileşkesini aldığımız zaman bu da sağa doğru üç V oldu. Zaten Erol'un denize göre hızı sola doğru üç V ise denizin Erol'a göre hızı sağa doğru üç V olmak zorundaydı sevgili gençler. Evet, devam edelim. Yine araç var, deniz var, Defne var. Dışarıda da Sezen var arkadaşlar. Deniz Defne'yi nasıl görür demiş. Deniz Defne'yi nasıl görür? Şimdi burada sevgili gençler ikisi de aracın içerisinde değil mi? O zaman aracın hızını hesaba katmaya gerek yok. Çünkü aracın hızı ikisini de etki ediyor. Bu durumda biz diyoruz ki Deniz'in def, Deniz Defne'yi nasıl görür demiş değil mi? Gözlemci kim? Deniz. Kimi ters çevirmem lazım? Deniz'i ters çevirmem lazım. V bağıl eşittir yazıyorum. Deniz Defne'yi nasıl görür? V Defne eksi V Deniz yazıyorum. Buradan da bakın Defne'nin hızı neydi? Sola doğru iki bir birimdi. Deniz sağa doğru iki birimdi değil mi? Bunu da ters çeviriyorum. Bakın bu şekilde dört yapıyorum. Ne çıktı o zaman sonuç buradan? Sola doğru altı birim çıktı. Bu nedir arkadaşlar? A şıkkını çözmüş olduk. Şimdi B'ye geldiğimiz zaman B'ye bakalım. B'de ne demiş? Sezen Deniz'i nasıl görür? Şimdi Sezen olayın dışında değil mi? Arabanın dışında. Kimi? Deniz'i. Şimdi denize geldiğimiz zaman artık aracın hızını hesaba katmamız lazım.
Şimdi burada araç on üç ile gidiyor. Deniz de araçla aynı yönde dört ile gittiği için bakın araç on üç ile gidiyor. Deniz de araçla aynı yönde dört ile gidiyor. Yani denizin yere göre hızı ne oldu? on yedi oldu. Nereye doğru? Sağa doğru on yedi oldu. Sezen denizi nasıl görür? Bakın gözlemci kim burada arkadaşlar? Gözlemci Sezen. O zaman V bağıl eşittir V deniz eksi V Sezen yazıyorum. Bu ne demek? Denizin hızı aynı kalacak. Bakın on yedi kalacak ama Sezen'i ters çevirmem gerekiyor. Sezen'i ters çevirdiğimiz zaman sola doğru altı oldu. Buradan da net olarak elimizde ne kaldı arkadaşlar? Sağa doğru on birlik hızımız kaldı. İşlemleri dikkatle takip edersek arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamayız. Devam edelim. Defne Sezen'i nasıl görür? Kimden bahsediyor? Defne. Defne nerede? Aracın içerisinde. Önce Defne'nin yere göre hızını bulalım. Araç sağa doğru on üç ile gidiyor değil mi? Defne de sola doğru iki ile gidiyor. O zaman Defne'nin net hızı ne olacak? Yere göre hızı arkadaşlar bu tarafa doğru yani sağa doğru on bir olacak. Defne Sezen'i nasıl görür? Gözlemci kim? Defne. Ne yap-, gözlemci Defne ise Defne'nin hızını ters çevirmemiz gerekiyor. V bağıl eşittir V Sezen eksi V Defne'yi yazıyorum. Bakın Sezen'in hızı aynı kalacak. Defne'nin hızını ne bulmuştuk? on bir. Sağa doğru on bir'de. O zaman ne yapacak? Sola doğru on bir olacak. Buradan da sonuç ne çıkacak arkadaşlar? Sola doğru beş birim çıkacak. Peki devam edelim. D'ye geldiğimiz zaman Sezen şoförü nasıl görür? Şoför burada oturuyor zaten değil mi arkadaşlar? Oturduğu için aracın hızı neyse şoförün hızı olur. Yani şoförün hızı sağa doğru on üçtür. Şimdi burada Sezen şoförü nasıl görür diyor. Gözlemci kim? Sezen. Sezen'in hızını ters çevirmemiz gerekiyor. V bağıl eşittir V şoför eksi eksi V Sezen yazıyoruz. Burada şoför neydi? Arkadaşlar sağa doğru on üçtü. Sezen'in hızı sağa doğru altı idi. Bakın burada eksi var. Ters çevirmemiz lazım. Şurayı güzel yazalım. Şöyle yazalım. Bu tarafa doğru on üçtü. Sezen'in hızını da ters çevirelim. Sola doğru altı. O zaman net olarak elimizde ne kalacak arkadaşlar geriye baktığımız zaman? Burada yedi kalacak. Evet, ne tarafa doğru yedi olacak peki? Onu da şöyle güzel bir şekilde yazalım isterseniz. Ne yapacak? Sağa doğru yedi olarak cevabı bulacağız. Peki devam edelim. Doğrusal bir yolda hareket eden K L M araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. K aracı doğu yönünde hareket ediyor. Şimdi şöyle bir çizgi çizelim. Burası doğu yönü olsun arkadaşlar. Burası da batı yönü olsun. Bakın K aracı bu tarafa doğru gidiyormuş. Şimdi hız zaman grafiklerinde T'nin üzerinde hareket ediyorsanız eğer artı yönde gidiyorsunuz demektir. Yani K ile L aynı yönde ve doğu yönünde gidiyorsa T ekseninin altında arkadaşlar eksi yönde gidersiniz. Bu eksi olduğu için K ve L'yi zıt yönde gidiyordur. O zaman L de K ile aynı yönde gidiyor demektir. M bunlara zıt yönde gidiyor demektir. Zaten bize hızlarını doğrudan vermiş. K'nın hızı altı imiş. L'nin hızı iki imiş. M'nin hızı da arkadaşlar sola doğru üç birimmiş. Yani burada eksi vermiş. Eksi yön belirttiği için ben burada önüne eksi koymadım. Zaten yönünü gösterdim arkadaşlar. A şıkkına bakarsak ne demiş A şıkkında? K aracının L aracına göre, kime göre? L aracına göre. Gözlemci L. O zaman V bağıl eşittir yazıyorum. V K eksi V L diyorum. Bu ne demek arkadaşlar? K aynen kalsın. L'yi ters çevir demek. Bakın K aynen kalıyor. L'yi ters çeviriyorum. iki. Sonuç buradan ne çıktı sevgili gençler? Sağa doğru, yani doğu yönünde dört birim çıktı. Demek ki K aracının L aracına göre hızı doğu yönünde dört oluyormuş. Tamam, B'ye gelelim. K aracının M aracına göre. Kime göre? M'ye göre. M gözlemci. V bağıl eşittir V K eksi V M değil mi? M'yi ters çevirip K ile toplamam lazım. K doğu yönünde altı idi. M batı yönünde üçtü. M'yi ters çeviriyorum böyle üçü yazıyorum. Buradan da ne oldu? Doğu yönünde dokuz birim çıktı sevgili gençler. Son olarak ne demiş bize? L aracının M aracına göre, göre kime göre? M'ye göre. Yani gözlemci M. Buradan V L eksi V M yazıyorum. L'ye bakıyorum. L doğu yönünde iki birim. M ters çevirmem lazım arkadaşlar. M'yi ters çeviriyorum. Batı yönünde üç birimdi. Ters çevirirsem ne oldu o zaman? Doğu yönünde üç birim oldu. Buradan da sonucumuz ne oldu? Doğu yönünde beş birim oldu sevgili gençler. Devam edelim. Doğrusal bir yolda hareket eden K L M araçlarından K aracı L'yi batıya dokuzluk hızla gidiyormuş gibi görüyormuş. Şimdi şöyle bir şey yapalım isterseniz. Burada kolay bir yol deneyelim. Bakın buraya artı yön diyelim. Buraya eksi yön diyelim. Eğer K aracı L'yi batıya dokuzda görüyormuş ya. V bağıl eşittir eksi dokuz yazıyorum. Niye? Batı yönüne eksi dedim. K aracı L'yi diyor değil mi arkadaşlar? Bakın K aracı gözlemci L'ye bakıyor. V bağıl eşittir V L eksi V K'yı buraya yazdım. Benim denklemimin bu şekilde olması gerekiyor. Bağlı ne bulmuşum ben? Eksi dokuz bulmuşum. Şimdi bakıyorum L'nin hızını biliyor muyum? Hayır, L'nin hızını bilmiyorum. K'nın hızı artı dört. Bakın eksi parantez açtım, artı dört yaptım. Eksi dokuz, eksi dokuz eşittir V L eksi dört.
dördü karşıya attığımız zaman buradan ne kaldı? Eksi beş kaldı. Demek ki L aracı batı yönünde eksi çıktığı için, çünkü eksi yöne batı demiştim. Demek ki batı yönünde arkadaşlar beşlik hızla gidiyormuş. Devamında L aracındaki gözlemci, zaten gözlemcinin L olduğunu söylemiş. M aracını nasıl görür demiş. O zaman V bağıl eşittir V M eksi V L'yi yazdım. Bu ne demektir? M aynen kalsın. M kalsın. Bakın M sola doğru batı yönünde iki birim. L'yi de ters çevirip topla demektir. L'yi de ters çeviriyorum. Eksi yazıyorum arkadaşlar. Çünkü L'nin önünde eksi var. Ters çevirdim. beş yazdım. Buradan da sonuç ne çıktı sevgili gençler? Baktığımız zaman e, ne yönü oldu? Doğu yönünde üç birim, yani üç metre bölü saniyelik bir hızla gidiyormuş gibi görmüş oldu arkadaşlar. Bu şekilde kısa yoldan sorumuzu çözebiliriz. Doğrusal yolda hareket eden Defne ve Deniz'in hızları verilmiştir. Defne denize bakarak kendisini hangi yönde ve hangi hızla gidiyormuş gibi görür. Bakın bu önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü burada Defne denize bakarak kendisini hangi yönde görür diyor. Bakın Defne denize bakıyor ve kendisini hangi hızla gördüğünü soruyor. Burada aslında Defne denizin gözlerinden kendisini görmek istiyor. Yani burada aslında gözlemci kimdir arkadaşlar? Gözlemci denizdir. Neden? Çünkü Defne denize bakarak kendisini hangi yönde gidiyormuş gibi görüyor diyor ya. Denize bakarak diyor. Yani deniz kendisine baksın istiyor. Denizin gözlerinden bakmak istiyor. O zaman V bağıl eşittir V Defne eksi V deniz diyoruz. Çünkü tekrar ediyorum, denize bakarak diyor ya, gözlemcinin deniz olmasını istiyor. Denizin gözlerinden bakmak istiyor. O zaman Defne'nin hızı bakın ondu. Burada denizin hızını da ters çevirmemiz gerekiyor. Çünkü önünde eksi var. Denizin hızını da ters çevirdim. O zaman sonuç ne oldu? Bakın sağa doğru on iki metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görüyor arkadaşlar. Evet, doğrusal yolda hareket eden K L M araçlarından L'nin K'ya göre hızı. Bakın K'ya göre diyorsa gözlemci K'dır. O zaman V bağıl eşittir diyorum arkadaşlar. K'nın L'ye göre hızı. O zaman V L eksi V K, bunu yazdık. Şurayı isterseniz şöyle yazalım. V L K yazalım. Ne kadarmış bu? Doğu yönünde dört V'ymiş. Tamam. Devamında L, şunun değeri doğu yönünde şöyle yapalım. Doğu yönünü bu taraf olsun. Artı yön olsun. Diğer taraf eksi olsun. Burası batı, burası doğu olsun. Yani biz bunu artı dört V'ye görmüşüz. L'nin M'ye göre diyor arkadaşlar. L'nin M'ye göre diyor. Bakın L'nin M'ye göre. Bu ne demek o zaman?
V L M eşittir diyorum. M'ye göre diyorsa gözlemci M'dir. V L eksi V M. Bunu da bulduk. Peki bu nasıl görüyormuş? Batı yönünde V görüyormuş. Yani bu da ne yapıyormuş? Eksi V görüyormuş. Şimdi şurayı düzenleyelim. V L eksi V K eşittir artı dört V. V L eksi V M eşittir eksi V. Neden? Batı yönüne eksi demiştik çünkü. Yazdık. Buraya kadar sıkıntı yok. M'ye göre K'nın hızı. Bakın M'ye göre K'nın hızı. Kime göre? M'ye göre. Gözlemci M değil mi? Yani V bağıl eşittir V K eksi V M. Yani benim buradaki denklemden neyi elde etmem lazım? V K eksi V M'yi elde etmem gerekiyor. Şimdi ben diyorum ki yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıyorum arkadaşlar. Eksi V L e, e, artı V K, çünkü eksi ile eksi eşittir. Eksi dört V yaptı. Sonra V L eksi V M eşittir. Eksi V yazdım. Topluyorum. Bakın L'ler birbirini götürdü. V K eksi V M eşittir. Eksi beş V. Eksi niyeydi? Batı yönünde gittiği içindi. Demek ki batı yönünde beş V'lik hızla gidiyormuş olarak görüyormuş arkadaşlar. Buradan da sonucu bulmuş olduk. Bu tarz sorularda arkadaşlar denklemleri yazın. Bize neyi soruyorsa, neyi istiyorsa onu da yanına yazın. Yani büyük ihtimalle zaten ya yukarıdakini ya da aşağıdakini eksiyle çarpmanızı istiyordur. Çarpım yaparak işlemleri yapabilirsiniz. Evet, doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarının hızları verilmiştir. K aracı L aracına bakarak, bakın az önce yanına ünlem koyduğumuz soru tarzı. K aracı L aracına bakarak, L aracına bakarak kendini hangi yönde görür? Yani diyor ki ben L aracının gözünden nasıl gözüküyorum acaba diyor. Gözlemci L aracı olsun diyor. O zaman V bağlı eşittir V K eksi V L yazıyoruz. Yani burada ters çevirmemiz gereken kimdir? L'dir. Bakın K'yı aynen yazdım on. L'yi de ters çeviriyorum iki. O zaman K aracı L aracına bakarak kendini ne oldu o zaman? Ne yönünde? Bu tarafa yine biz doğu diyelim arkadaşlar. Bu tarafta batı olsun. Doğu yönünde on ikilik hızla, şuraya doğu yazalım. Doğu yönünde on iki metre bölü saniye hızla gidiyormuş olarak görür sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bağıl hız konusunu burada bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her kapanışta olduğu gibi fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.